Sevgili Yengeç, hoş geldin. Aralık iki bin yirmi beş için elimizdeki verilere, haritana şöyle bir baktığımızda e, durum çok net.
Hı hı.
O hissettiğin sıkışmışlık hissi var ya, hani bir yanda profesyonel hayat, artan sorumluluklar, diğer yanda o kale gibi gördüğün yuvan.
Evet.
İşte o gerilim haritada adeta buradayım diye bağırıyor. Biz de bu derinlemesine sohbette tam olarak bunu yapacağız. Yani bu gerilimin kökenini anlayıp bunu nasıl bir fırsata çevirebileceğini keşfedeceğiz birlikte.
Aynen öyle. Bunu genel bir burç yorumu gibi düşünme. Bu senin kişisel strateji toplantın. Gökyüzü bir denklem sunuyor, biz de o denklemin bilinmeyenlerini çözeceğiz.
Harika bir tanım. Ve bu kişisel analize başlamadan önce küçücük bir hatırlatma yapalım. Şu an dinlediğin bu sohbet tamamen sana özel. Eğer sen de kendi hayatındaki sorulara gökyüzünden böyle özel cevaplar arıyorsan aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak aramıza katılabilirsin.
Hazırsan o gerilimin tam merkezine inelim mi?
Kesinlikle inelim. Şimdi notlarında bahsettiğin o kimliğim ikiye bölünüyor gibi hissi var ya, o astrolojik verilerde o kadar net ki, senin doğum haritanın temel direği olan Güneş'in tam karşısında kariyer alanında Plüton konumlanmış.
Evet. Hmm.
Bunu şey gibi düşün, bir kozmik halat çekme oyunu. Bir yanda köklerin, ailen, ben buyum dediğin kimliğin, diğer yanda Plüton yani dönüşüm gezegeni, seni kariyerden kendine doğru çekip, hayır artık daha fazlası olmalısın diyor.
Bu halat çekme benzetmesi çok doğru. Çünkü bu işi seç ya da evi seç gibi basit bir şey değil. Plüton bir şeyin karşısına geçtiğinde onu yok etmek istemez, dönüştürmek ister.
Yani.
Yani evren sana evdeki kimliğini bırak demiyor, diyor ki o bildiğin koruyan yengeç kimliğini al, onu profesyonel arenada kullan. O kimliği dönüştürerek güçlen. Bu bir vazgeçiş değil, bir evrim.
Peki ama bu bir halat çekme oyunuysa bu çok, çok yorucu değil mi? İnsan sürekli iki yana çekilirken nasıl ayakta kalır? Kazanmanın bir yolu yok mu bunun?
İşte bütün mesele bu. Bu oyunu taraflardan birinin ipi koparmasıyla kazanamazsın. Tek yol, ipin tam ortasında yeni bir denge noktası bulmak. Ve tam da bu noktada haritandaki başka bir etki devreye giriyor.
Nedir o?
Kariyer noktanın tepesinde adeta bir denetmen gibi duran Satürn'ü görüyoruz. Satürn, disiplin, yapı ve sorumluluk demek. Ve sana diyor ki, duygularınla hareket etmen güzel, bu senin doğan. Ama şimdi bunları profesyonel bir yapıya oturtma zamanı. Gökyüzü senden süper gücünü bırakmanı istemiyor, ona bir yükseltme yapmanı istiyor.
Yükseltme.
Şöyle düşün, sezgilerin çok kuvvetli, bir odaya girince kim ne hissediyor anlıyorsun. Bu ham elmas. Satürn ise o elması alıp kesmeni, parlatmanı ve paha biçilmez bir mücevhere dönüştürmeni istiyor.
Hmm, bir örnekle açıklayabilir misin?
Tabii. Mesela yöneticinin gergin olduğunu sezdin diyelim. Eskiden olsa belki kabuğuna çekilir, durumu kişisel algılardın. Satürn'ün istediği yeni versiyonundaysa bu bilgiyi stratejik olarak kullanırsın.
Nasıl yani?
Tamam, yöneticim gergin, şu an şu konuyu açmak için doğru zaman değil, projemi yarın sunayım dersin. Gördün mü? Sezgisel gücünü yok etmedin, onu profesyonel bir stratejiye dönüştürdün.
Anladım. Bu duygusallığı bastırmak değil, duygusal zekayı yapılandırmak demek.
Birebir, olay ne hissettiğin değil, hissettiğinde ne yaptın?
Bu ayrım çok önemli. Bu, özellikle yöneticilerle ilişkilerde bu ay neden dikkatli olman gerektiğini de açıklıyor. Verilerde yanlış anlaşılmalara açık bir dönem uyarısı var çünkü.
Tam olarak bu. Sen bir konuya bu bana haksızlık gibi hissettiriyor diye yaklaşırken karşı taraf bu projenin rakamları ne diyor diye bakıyor olabilir. Aralıktaki sınavın bu iki dili aynı anda konuşabilmeyi öğrenmek.
Bütün bu e, kozmik performans değerlendirmesi, kimlik dönüşümü insanın omuzlarına ciddi bir yük bindiriyor. Ama her zorlu sınavın sonunda bir ödül olmalı, değil mi?
Olmaz mı? Hem de nasıl? Bu kadar baskının ardından evren bir rahatlama kapısı aralıyor. Senin haritanın paylaşılan kaynaklar, miraslar olarak bilinen sekizinci evinde çok şanslı bir Jüpiter geçişi var.
Yani bu ne demek?
Bu, kilitli kapıları açan bir anahtar gibi. Bize gönderdiğin notlarda belirttiğin o yıllardır çözülemeyen aile mülkü meselesi için gökyüzü işte şimdi tam zamanı diyor.
Bu harika bir haber. Düşünsene, hem kariyerinde kendini yeniden yapılandırıyorsun, hem de bu sırada hiç beklemediğin bir anda eline geçen maddi bir kaynakla yükün hafifliyor.
Kesinlikle. Sadece finansal bir ferahlama değil bu. Manevi bir doğru yoldasın onayı.
Evet, evet.
Ama burada analitik şapkamı takıp küçük bir uyarıda bulunmak zorundayım. Jüpiter fırsatları getirir, evet, ama sekizinci ev aynı zamanda ailenin en derin psikolojik dinamiklerinin, gizli güç savaşlarının da alanıdır.
Yani.
Yani bu miras konusunun çözülme süreci sonu güzel olsa da sancılı olabilir. Pandora'nın kutusu gibi bazı eski defterler açılabilir.
Anladım. Yani yine aynı temaya dönüyoruz. Duygusal tepkiler ve stratejik duruş.
Birebir aynı tema. Aile içindeki o senin hakkın, benim hakkım tartışmaları başlayınca Plüton ve Satürn'den öğrendiğin o yeni beceriyi kullanman gerekecek. Odağını nihai hedefte tutmalısın. Bu düğümü çözmek.
Amacın haklı çıkmak değil, huzura kavuşmak olmalı.
Aynen öyle. Bu ayrımı yaparsan süreci çok daha az hasarla atlatırsın.
Stratejik olmak, doğru zamanlama, bu o kadar önemli ki tam da böyle kritik adımları atarken hangi günlerin daha destekleyici olduğunu, ne zaman geri durmak gerektiğini katıl seviyesindeki dostlarımızla haftalık özel analizlerde paylaşıyoruz. Böyle stratejik bilgilerin kaderi nasıl değiştirebileceğini en iyi sen bilirsin. Katıl butonu işte tam da bu anlar için var.
Stratejik zamanlama her şey demek. Doğru günde yapılan bir konuşma haftalar sürecek bir kavgayı önleyebilir.
Kesinlikle.
Peki tüm bu kariyerdeki kimlik krizi, ailedeki finansal dramalar, bu kadar türbülansın ortasında insan kendini çok yalnız hissedebilir. Bu da bizi en temel ihtiyaca getiriyor: destek ve sevgi. Bütün bu denklemin içinde aşka yer var mı?
Olmaz olur mu? Aslında aşk bu ay senin için bir lüks değil, temel bir ihtiyaç.
Öyle mi?
Tabii, eğer hayatında biri varsa bu çalkantılı ayda partnerin senin için adeta bir çapa görevi görecek. Sen o profesyonel dünyada Satürn'ün sınavlarından geçerken akşam sığınabileceğin güvenli bir liman bulacaksın.
Peki ya kalbi boş olanlar? Bu kadar derdin arasında yeni bir maceraya atılacak enerjiyi nereden bulacaklar?
İşte işin ilginç yanı da bu. Gökyüzü onlara yeni bir macera vaat etmiyor. Tam tersine tanıdık bir huzur vaat ediyor.
Tanıdık bir huzur.
Evet, iki güçlü olasılık var. Birincisi, ailenin tanıştırdığı veya onayladığı, sana o güvenli hissi veren biri. İkincisi ise geçmişle ilgili bir nokta tetikleniyor. Yani sahneye eski bir arkadaş, belki bir okul tanıdığı çıkabilir.
Dur bir dakika, yani diyorsun ki o lisedeki laboratuvar partnerimden gelen arkadaşlık isteğini kabul edeyim mi?
Ha ha ha, şaka bir yana. Bu kadar değişim varken aşkta neden bu kadar tanıdık ve güvenli olan vurgulanıyor? Bu bir çelişki değil mi?
Hiç değil, tam tersine mükemmel bir kozmik denge. Düşünsene, evren seni bir alanda kariyerinde konfor alanının çok dışına itiyor.
Evet.
Bu inanılmaz bir enerji gerektirir. İşte bu enerjiyi sağlayabilmen için hayatının diğer alanlarında sana ekstra güvenlik veriyor. Aşkta karşına yeni, gizemli, çözülmesi gereken birini çıkarmıyor. Onun yerine sana bak burası bildiğim bir yer, burada dinlen ve gücünü topla diyor. Birbiriyle bu kadar bağlantılı olması inanılmaz. Hiçbir şey tesadüf değil anlaşılan.
Değil.
O zaman bir toparlayalım. Sevgili Yengeç, anlaşılan Aralık iki bin yirmi beş senin için bir mezuniyet tezi gibi. Konu başlığın duygusal zekanın stratejik yönetimi.
Çok iyi başlık.
Bir yanda profesyonel kimliğini dünyaya açarak yeniden inşa edeceksin, diğer yanda o kabuğun içindeki en değerli hazinen, ailen ve yuvan var. Anahtar kelimen ise tercüme. Duygularını mantığa, sezgilerini stratejiye tercüme edebildiğin an bu tezi başarıyla vermiş olacaksın.
Ve bu tezin sonunda alacağın diploma sadece bir terfi veya para olmayacak. Çok daha derin bir özgüven ve kendi hayatının yöneticisi olma hissi olacak.
Kesinlikle ve ne olursa olsun en zor anlarda, kafanın en karışık olduğu zamanlarda o iç sesine güven. Çünkü bir yengeçin sezgileri doğru kullanıldığında en gelişmiş navigasyon cihazından bile daha isabetlidir.
Kapanışı yaparken sana son bir düşünce bırakmak istiyorum. Bu ay seni temel bir soruyla baş başa bırakıyor. O güvendiğin, seni koruyan kabuk bir sığınak mı yoksa bir hapishane mi?
Hmm, ağır bir soru.
Belki de amaç kabuktan çıkmak değil, kariyerini ve yeni profesyonel kimliğini de içine alacak şekilde o kabuğu büyütmektir. Bu dengeyi nasıl kuracağın sadece Aralık ayını değil, bütün bir sonraki yılını şekillendirecek.
Bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Bu derinlemesine sohbetimizin sana ışık tuttuğunu umuyoruz sevgili yengeç. Eğer öyleyse beğen butonuna basarak, düşüncelerini yorum olarak paylaşarak ve kanala abone olarak bu yolculukta bize eşlik edebilirsin. Ve tabii ki bir sonraki döne dönemeçte yine böyle bir rehberliğe ihtiyaç duyarsan katıl butonuyla her zaman kapımızı çalabilirsin.
Unutma, bu büyüme yolculuğunda yalnız değilsin.
Asla. Sana veda etmeden önce zihninde yeşermesi için son bir tohum bırakıyorum. Bu ay, hayatının o sağlam kabuğunun hangi duvarını esnetmeye ve dışarıdaki dünyayı içeri davet etmeye niyetlisin? Cevabı sadece sende saklı.